Ses, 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 ses geliyor önce artık ilk kontrolüm ses olacak. Ee, Mena'ya döneli bir hafta oldu işte. Şu aklımdaki toplama videolarını çekip E U'ya geçmeyi planlıyorum. Yani artık karar verdim, bu bir haftada Mena bir anlamda boşalmış. Yani P V E'si P V P'si var. O kısımlarda o insanların çok bir derdi yoktur. Yani hesaplarını bırakacak kadar işte başka sunucuya geçecek. Ama ben life skill'ciyim. Yani geçmem lazım çünkü pazardan bir haftadır alamadım yani türünden A çözü alamıyorum. Bir hafta oldu. Bir haftadır ya bir K alamaz mı bir insan ya? Hadi, hadi abartmayayım. iki üç K aldım. Ama yani bir haftada iki K, yani iki yüz tane ruh parfümü anca yapıyorum. Yani çok saçma. Yani olacak gibi değil. Ben daha buff alıyor muydum ya? Oyunu da iyice unuttuk. Toplarken buff alıyor muydum? Şeyden çadır buff'ım var. Kama var. Villa var. Tamam ya, yanına bunun bir şey ekstra maseren yoktu galiba. Aa, şey açmayı unuttuk lan. bin dokuz yüz altmış çekeceğiz bu arada. Tam bir saatlik başlattım. Bitince görüşürüz. Şimdi durdurayım burada ben kaydı. Allah, geldik mi? Geldik. Toplama bitti. <clears throat> Tam bir saat topladım. bin dokuz yüz altmış beş master'la. Şimdi bakalım ne kadar kazandık. Hiç e, ben diğer mahsulleri hesaplamıyorum. Kütükle kapras, bir de işte e, keskin, sert de onların fiyatına bakıyorum her zamanki gibi. Yani şunları hesaplamayacağız. Kütüğü atayım. Bu, bu gidecek. Bunlar gidecek. Başka burada gidecek var mı? Dur, dursun. Yok. Şunları depoya geri alalım. bir K civarı fazla çıkmış. Ee, geçen videomuza göre bin sekiz yüz elli, bin sekiz yüz altmış beş kepine göre. Ee, normal. Niye normal? Ee, <laughs> burada da R N G var maalesef. Yani şans faktörü. Çok da çıkabilir, az da çıkabilir. Ben iki bin, yani son master'da kaç kazanacağız onu merak ediyorum daha çok. Şunları, şunları başlasın. Yük kaç yapıyor? altmış altı, doksan iki, yüz yedi. Bunlar yüz yedi. Ee, kara var mıydı? Kara kristal parçası yoktu. yedi bu var. yüz yedi, yüz on dört, yüz yirmi dört. Yok daha fazla. Hesap makinesini açayım yandan da daha rahat olsun.
yüz yedi, pardon, yüz yedi artı on yedi, yüz yirmi dört doğru hesaplamışım. Kaç kapras çıkmış? Galiba kapras geçenki videoya göre daha az. Artı beş M şu. on M şu. Artı on. Ee, yüz otuz dokuz oldu şu an. Bakıyorum burada koymayı unuttuğum bir şey var mı? Yok. Tek kapraslar kaldı. Kasa bitsin. Kaç kapras? Geçenkinden daha az mı çıktı ya? yüz kapras. Lan, şanssız mı topladık? Kapras kaç yapar? İnşallah fiyatı yüksektir bari. Artı iki yüz otuz sekiz. Oo. <laughs> Ama bunun fiyat şeyi vardır. Kaprası daha pahalıya satmışızdır biz. Muhakkak daha pahalıya satmışızdır. Yani muhtemelen şu fiyatı satmışımdır. Yani şu an toplam üç yüz yetmiş yedi M. E, bunun <laughs> vergisini alırsak da sıfır seksen beş üç yüz yirmi M yapıyor. Ee, yani <laughs> geçenki videodan yüz mastis fazla olup da daha az kazanmamız biraz komik olmuş. Ama ben Kapras'ın fiyatını bağlıyorum bunu ya. Bakacağım diğer videoda Kapras'ı kaçtan sattım şimdi. Şuradan direkt gönderelim. Bana da para lazım. Satmamışız. Ee, hani bu videoluk bu kadar. Ee, bir sonrakine de aynı rotasyonda şey yapacağım. İşte iki bin ile toplayacağız. Bir satmayalım. Geri alalım depoya. Lazım bana. Bu videoluk bu kadar. İşte iki bin altmış beş maskesi. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Bay bay.